Yayçep'le ileriye, hep ileriye, tarımda berekete, yayçeple. İşte yayçep sizlerle, haydi koşun gelin bize peş peşe. Yayçeple ileriye, hep ileriye, tarımda berekete, yayçeple. İşte yayçep sizlerle, haydi koşun gelin bize peş peşe. Yayçep, yayçep.
Değerli izleyiciler, arıcılık başlığı altında dokuz bölüm halinde sunacağımız konunun birinci bölümü arı ailesi ve arılarda yaşam düzenidir. Dünyadaki böceklerin pek çoğu bireysel olarak yaşarlar. Oysa bal arıları sosyal böcekler grubundan olup yaşayabilmek için bir arada bulunmak zorundadırlar. Arı ailesinde görev bölüşümü çok gelişmiştir. Ailenin hiçbir bireyi tek başına uzun süre yaşayamaz. Bal arılarını diğer böceklerden ayıran temel özellikleri kısaca şu şekilde özetleyebiliriz. Çok sayıda arıdan oluşan bir topluluk halinde yaşarlar. Kraliçe yani ana arı kendi neslinden daha uzun süre yaşar. Kolonide farklı bireyler yani farklı arılar oluşmuştur. Gelişmiş bir beslenme şekli vardır. İşçi arılar yavrularına besin sağlar, ailenin nesillerini sürdürebilmesi için oğul yani yeni bir arı kolonisi oluştururlar. Her arı kolonisinde yalnızca bir ana arı bulunur ve görevi yumurtlamaktır. Ailenin geleceği ve çoğalması tümüyle ana arının yumurtlama yeteneğine bağlıdır. Kolonide mevsime bağlı olarak birkaç yüz erkek arı ve binlerce işçi arı vardır. İşçi arılar adlarından da belli olduğu gibi bütün görevleri üstlenmişlerdir. Larvaları beslemek için nektar dediğimiz bal özü ve polen yani çiçek tozu toplarlar. Çiçekler renkleri ve kokularıyla bal arılarını ve öbür böcekleri kendilerine çeker. Arılar bu çiçeklerden bal özü ve çiçek tozu toplar. Bu yolla çiçekler de döllenmiş olur.
Arı toplumu, çalışkanlık, iş bölüşümü ve düzen açısından böcekler sınıfında eşine az rastlanır bir örnek oluşturur. Ana arı ve işçi arılar dişi olmalarına karşılık fizyolojik ve morfolojik bakımdan oldukça farklıdırlar. Erkek arılarsa yalnızca gerekli durumda yetiştirilir. Ana arının üreme organları çok gelişmiştir. Günde iki bin yumurta yumurtlarlar. İşçi arılarınsa üreme organları aktif ve gelişmiş değildir. Bal arılarında vücut, baş, göğüs ve karın olmak üzere üç kısımdan oluşur. Bu üç kısım bal arısı ailesinin bireyleri olan ana arı, erkek arı ve işçi arı da farklı şekil ve büyüklüktedir. Her arıda da baş, gözleri, bir çift anteni, çeneyi ve dili içerir. Arıların sosyal yapısını daha iyi anlamak için ailedeki farklı bireyleri, yani ana arı, işçi arı ve erkek arıyı ayrı ayrı tanımak gerekir. Ana arı, işçi ve erkek arıdan daha uzun olup, vücut genişliği erkek arıdan daha küçüktür. Kanat uzunluğu, karın uzunluğuna göre belirgin bir biçimde kısadır. Bu özelliğiyle ana arıyı öbür arılardan ayırabiliriz. Ana arıda mum salgı bezleri, polen sepetçikleri ve yutak bezleri gelişmemiştir. Zaten ana arıda bu salgı bezleri ve polen sepetçiğine ihtiyaç yoktur. Ana arının yumurtlaması ve varlığı, arı kolonisindeki sosyal organizasyonun temelidir. Sosyal organizasyonun gerçekleşmesi, ana arının salgıladığı kimyasal maddelerle olur. Bu kimyasal maddeler ailenin öbür bireyleri, yani işçi arılar ve erkek arılar üzerinde çok etkilidir. Feromon olarak adlandırılan ana arının salgıladığı bu maddeler, ailede başka bir ana arının yetiştirilmesine engel olur. Değerli üreticilerimiz, gerekli durumlarda bir ana arı üç gün yumurta, beş buçuk gün larva ve yedi buçuk gün pupa dönemleri olmak üzere toplam on altı günde yetiştirilir.
Çıkışından sonra bir hafta içerisinde çiftleşme uçuşuna çıkarak sekiz ila on altı arasındaki saatler içerisinde erkek arılarla havada çiftleşme alanları dediğimiz özel bölgelerde çiftleşir. Aile oğul vermediği sürece yeterli sayıda erkek arıyla çiftleşen ana arı bir daha kovandan ayrılmaz. Çiftleşme sırasında erkek arılardan alınan sperm, ana arının sperm kesesinde depolanır ve ana arının döllü yumurta yumurtlaması sırasında kullanılır. Ana arının yumurtladığı yumurtalar yumurtalık kanalından geçerken sperm kesesinden salıverilen erkek cinsiyet hücreleri tarafından döllenirse bunlardan işçi arılar, döllenmezse erkek arılar oluşur. Ana arı kovan içi ve kovan dışı faktörlere bağlı olarak istendiğinde döllü, istendiğinde dölsüz yumurta yumurtlayabilme yeteneğine sahiptir. Kararın verilmesinde hücrenin büyüklüğü önem taşır. Ana arının ırkı, bireysel yeteneği, ailedeki genç işçi arıların sayısı ve kolonideki besin miktarı ve hava sıcaklığı ana arının yumurtlama kapasitesi üzerine doğrudan etki eder. Genç işçi arılar, ana arının tüm bakım ve beslenmesini üstlenerek ailedeki tüm işlerin normal gitmesini sağlar. Değerli üreticilerimiz, ana arılar yaşlandıkça sperm kesesindeki erkek cinsiyet hücresi miktarı azalır ve dölsüz yumurta yumurtlar. Öte yandan salgıladıkları kimyasal maddeler aile düzeninin sağlanması için yeterli de değildir. Böyle durumlarda ana arılar her iki yılda bir değiştirilmelidir. Ana arının verimsiz olması ve yeterli kimyasal madde salgılayamaması durumunda işçi arılar bir iki günlük genç larvalardan bazılarını daha sık ve daha zengin arı sütüyle besleyerek yeni bir ana arı yetiştirmeye başlarlar. İlk çıkan ana arı, öbür ana arı hücrelerini tahrip ederek ana arılığını ilan eder. Aynı anda birden çok ana arı çıkmışsa ana arılar iğneleriyle birbirlerini sokarak kraliçelik için aralarında mücadele ederler. Şayet ailede genç larva ve ana arı da yoksa işçi arılardan bazılarının yumurtalıkları gelişir ve yumurtlamaya başlarlar. Ancak işçi arılar dölsüz yumurta yumurtlar. Böylece zamanla arı kolonisinde erkek arıların sayısı artar ve aile söner.
Bu şekilde yumurtlamaya başlayan işçi arılara yalancı ana arı denir. Yalancı ana arılı ailelere ana arı kazandırmak güçtür. En iyi çare bu ailelerin öbür ailelerle birleştirilmesidir. Arı kolonisinde genç ve çalışkan bir ana arının varlığı ailenin geleceğidir. Arıcının yeterli verim elde edebilmesi için bu şarttır. İşçi arılarsa arı kolonisinin en küçük bireyleridir. Besin toplamak ve bal mumu üretimi için polen sepetçiğine, yeterli uzunlukta bir dile ve mum salgı bezlerine sahiptirler. Sayıları arı kolonisinin gücüne ve mevsimine göre altı bin ila altmış bin arasında değişebilir. Dişi cinsiyette olmalarına rağmen üreme organları gelişmemiştir. Genç yavruların bakım ve beslenmelerinden sorumludurlar. Gelişme dönemlerini üç gün yumurta, altı gün larva ve on iki günde pupa dönemi olmak üzere toplam yirmi bir günde tamamlarlar. Arı ailesindeki her üç farklı birey, larva dönemlerinin ilk günlerinde arı sütü ve daha sonraki günlerde arı sütüne ek olarak bal ve polenle beslenirler. İşçi arılar yutak ve çene altı bezlerinden arı sütü salgılar. Bunun için de polen ve bal yemeleri gereklidir. Bir besin kaynağı bulan işçi arı, arı dansı denilen özel bir haberleşmeyle besin kaynağının yerini öbür işçi arılara tarif eder. Bu haberleşmede güneş, kovan ve besin kaynağının yeri arasında oluşturulan açıdan faydalanılır. Ailenin savunmasında ve korunmasında işçi arılar iğnelerini düşmana karşı kullanırlar. İğne balık oltasına benzer olduğundan bu iğne battığı yerden çıkamaz ve arı ölür. İşçi arı çıkışından itibaren üç gün hücre temizleme, sonraki üç günde bal ve polenle yaşlı larvaları besleme işini yapar. Sonraki yedi gün arı sütü üreterek genç larvaları ve ana arıyı arı sütüyle besler. Daha sonra gelen beş gün mum salgılama, petek örme, balı olgunlaştırma, dış hizmeti gören işçi arıların getirdiği polen ve nektarı hücrelere depolama hizmetini gerçekleştirme ile geçer.
İç hizmetinin son üç günü de kovanı havalandırma, kovan girişi deliğinde bekçilik yapma ve kovanı temizlemekle geçer. Tüm bu hizmetler işçi arı tarafından iç hizmetler olarak yerine getirilir. yirmi bir günlük bu iç hizmetten sonra işçi arı yirmi bir gün süren dış hizmete başlar. Bu dış hizmet sırasında da doğadan su, çiçek tozu, bal özü ve propolis toplar. Erkek arılar işçi ve ana arıdan daha geniş ve tombul yapıya sahiptirler. Ana arıdan daha kısa fakat işçi arıdan daha uzundurlar. Görevleri yeni çıkmış ana arılarla havada çiftleşmektir. Ergin hale geldikten on gün sonra çiftleşme olgunluğuna erişirler. Ana arıyla çiftleşen erkek arılar çiftleşme sırasında çiftleşme organlarını yitirirler ve bu nedenle de çiftleşmeden sonra ölürler. Yeni üretilecek ana arıları döllemek için oğul dönemi olan ilkbaharda sayıları artar. Sonbaharda da ana arı üretimi sona erdiğinden ve kovanda bal tüketecekleri için işçi arılar tarafından kovandan atılarak ölüme terk edilirler. İğneleri olmadığından kendilerini de koruyamazlar. Erkek arılar genelde ilkbaharda üretilirler. Toplam yirmi dört günlük gelişme dönemlerinin üç günü yumurta, altı buçuk günü larva ve on dört buçuk günü de pupa olarak geçer. Arı kolonisindeki sayıları mevsime bağlı olarak sıfır ila iki bin arasında değişir. Normal olarak kış aylarında ailede erkek arı bulunmaz. Çünkü bu mevsimde ana arı üretimi de yoktur. Ana arı yetiştiriciliğinde erkek arı üretimine de gereken önem verilmelidir. Ana arı yetiştirmeden en az sekiz ila on gün önce erkek arı yetiştirilmesine başlamak gerekir. Sonuç olarak bal arısı kolonisinde çok büyük bir organizasyon ve iş bölümü vardır. Ana arı, erkek arı ve işçi arı ayrı ayrı görev üstlenirler. Görevleri gereği değişik yapıya sahiptirler. Hiçbiri bu sosyal ortamdan uzaklaşıp tek başına yaşamaz.
Yayçeple ileriye, hep ileriye, tarımda berekete, yayçeple. İşte yayçep sizlerle, haydi koşun gelin bize peş peşe.
Yayçeple ileriye, hep ileriye, tarımdan berekete, yayçeple. İşte yayçep sizlerle, haydi koşun gelin bize, peş peşe. Yayçep, yayçep.